Rüzgar sesi bozuyordur. Bugünkü konumuz alışılmışın dışında bir çekim oluyor. Şöyle görmüş olduğunuz üzere bir adet mavi erkek, bir adet şöyle koyu çakmaklı ön tepe dişi. Emin kardeşimizden aldım. Bir abonemize hediye olaraktan gidecek bu. Yorumlarda da çokça gördüğümüz, rastladığımız, tanıdığımız, sevdiğimiz bir kardeşimiz. Benden kuş istedi. Bir abimize vereceğim dedi. Dedim sıkıntı yok dedim kardeşim. Hangini istiyorsun, ne istiyorsun dedim. Benden istediği, gel buraya gel. Gel tatlış. Aha yakalayamadım. Hoppa. İşte benden istediği buydu arkadaşlar. Şekil A. Takla şovuna devam. Aferin oğluma. Aferin oğluma. Hay maşallah. Şükrü abi dedi birkaç takla atsın yeter dedi. Dedim sıkıntı yok dedim. Bir iki takla atıyor zaten dedim. Fazla taklası yok dedim. Bu kuşu istedi benden. Dedim tek olmaz dedim. Emin kardeşimizden de bir takım daha kuş aldım. Akşam saatine kadar kaçak olur ya da sağdan soldan bir iki kişiyi daha arayacağım. Ayarlayabilirsem buna bir tane de dişi ayarlayacağım. 4 tane kuş Yozgat'a bir kardeşimize göndereceğim. Şansı nasibi kısmeti varsa 4 kuş gider. Yoksa canı sağ olsun 3 tane Mardin bu akşam yola çıkacak. Hazır otogara gitmişken de otogardan da kaçak yakalayacağım arkadaşlar. Yani bu soğuk havada burada yakalayamıyorsam her zamanki gibi <laughs> Serkan'la İrlanda günlüğü kardeşimiz rahat duramamış. Dedi ki sen dedi çatıda üşüyorsun. Kaçaklar için bu kadar bekleme, ben sana kaçak koliyle gönderirim dedi. Dedim gönderme. Dedi göndereceğim. Tamam ya gönder dedim. O da sağ olsun gönderiyor. Hem kuş almaya gideceğim akşam hem de gitmişken bir kardeşimize de bir abonemize de bunu göndermiş olacağız. Oradan bir tane beyaz geçti. Sadece geçti. Yakından geçmedi. Bakalım. Bunun peşine otogar maceramızı da ekleyeceğiz inşallah.
Kuşları da sağ salim verebilirsek. Kardeşimiz otogardan bir yazıhaneden muavini falan ayarladı. Bütün irtibatları göndereceğimiz kardeşimiz ayarladı. Bana sadece götürüp otogara bırakmak kalıyor. Onun haricinde böyle il dışına gönderimi falan yapmam zor oluyor. Bana bütün imkanları sağladı. Bana sadece koliyi götürüp vermek kalıyor. En kolay iş bana kaldı. Sıkıntı yok. Kuşumuzu ayarladık. Kolimiz hazır. Kuşlarımız hazır. Sadece vermesi kaldı. Bir tane kuş geçiyor. Geçiyor sadece. Aynen. Bir tane mavi Mardin gitti. Gitti. Otobüse, otogara gitme saatine kadar bir kaçak gelirse iyi olur. Neyse arkadaşlar, bakalım. Kardeşimizin nasibi varsa bir kaçak yakalarız ya da bir yerden buluruz. 4 kuş olarak gönderirim. Olmasa da yapacak bir şey yok. 3 kuş göndeririz. Beklemeye devam şimdilik. Arkadaşlar, Ahmet Yurtseven kardeşimizin isteği üstüne bir abisine kuşlarımızı kolluyoruz. Bahsettiğim kuşları yukarıda gerçi gösterdim şöyle. Bir erkek ve bizim olduğu yerde takla atan mavimiz. Yalnız dişi ayarlayamadım bir tane daha. Kardeşimiz kusura bakmasın. Ayarlayabilseydim bir tane daha koyacaktım. Ama nasip değilmiş. Bugün o kadar kaçak geldi. İndiremedim. Kolimizi de şöyle yapalım. Kolimiz seyahate çıkmaya hazır. Yağmur biraz durdu gibi gözüküyor. Fırsattan istifade ben koşar koşar doğru otogar yoluna giderim. Yapacak bir şey yok. Kuşlarımız hazır. Yazımızı yazdık ve sıra geldi teslim etmeye arkadaşlar. Otogarda görüşürüz. Arkadaşlar, kanalımızın çılgın çocuğunun gönderdiği kuşları şu an elime aldım. Şöyle bir şuradan çaktırmadan bakalım diyorum. Değişik bir şeyler var. Sana sürprizim de var dedi ayrıyetten. Ne sürprizi var? Bilmiyorum, bakacağız. Hava yağmurlu. <coughs> 2 saat rotarla geldi otobüs. Ama olsun, değer. Bu arada aşırı yağmurdan dolayı Ahmet Yurtseven kardeşimizin isteğini yerine getirdim ama onun çekimini yapamadım. İnşallah kardeşimiz kuşları aldıktan sonra bize kısa bir çekim yapar.
Biz de onu diğer videolarımızdan birine ekleme yaparız. Kümesimizin yeni kuşları bize hayırlı olsun. Diğer kardeşimizin, Talih kardeşimizin de kuşları da ona hayırlı olur inşallah. Sağ salim ulaşırlar. Allah kuşları ben çaktırmadan göreyim diyorum ama göremiyorum. Neyse, evde devam edelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, saat 5 gibi yola çıkıp saat şu an 8, İstanbul trafiğinden dolayı anca bu saatte eve geldim. Serkan kardeşimizin göndermiş olduğu kuşlara bir göz atalım. Bu videodan önce göreceksiniz 3 tane kaçak yakaladıydım. Bugün hava çok bozuktu. Bir sürü kaçak geldi. Kaçak yakalayamadım. Videonun başında belki dedim, belki demedim. Ben kaçağı hava kararsa da yakalarım, geç de olsa yakalarım dedim ve şu an benim kaçaklar kolinin içinde. Serkan kardeşim bana bir sürpriz var dedi. Ama sürprizi kendi kendine yapmış. Bu sefer kendisi sürprizlendi. O da şöyle ki, kuşları aldıktan sonra başka birisine göndereceği kuşları rahatsız olduğu için söylememiş. Sadece kelebeklerin, kelebek dedim. Neyse, ne olduğunu gene bilmiyoruz. Kelebeklerin olduğunu söyledi. Bu arada yolda bir şey dikkatimi çekti, ona baktım. Gene kesik kesik konuşuyorum. Neyse. Kelebeklerin bana geleceğini haber etmiş. Ona göre gönderim yapmışlar. Ama başka yere gidecek olan kuşu da bu kutuya koymuşlar arkadaşlar. O da bana geldi. O da bizim nasibimizmiş. Ve onlar da ait olduğu yere, yani bildiğiniz kaçak yakalamış olduk. Böyle bir arka tepe kelebek. Bu Edremit kelebeği diyor yanılmıyorsam. İnşallah kaçmazsınız, kanatlarınız açık. Şöyle dur. Hemen oradan bir tanesi ötmeye başladı. Kutudan. Bakalım. Bu da onun eşi. Yine bir kelebek. Evet. Maşallah. Ana. Bakalım bakalım. Böyle bir of, süper. Serkan kardeşimiz vurdu voleyi diyeceğim. Çok güzel kuş kalmış bu sefer.
Bir takım da beyaz. Evet. Şöyle güzel Edremit kelebeği. Hazır eşmiş bunlar. Ve hop, dışarı çıkmayın. Serkan kardeşimin kendisine de sürpriz olan olay da bu arkadaşlar. Konya bangosu. Yaşını almış, damızlıktan çıkmış. Uçuma hazır. Bir o daha koyar koymaz. Erkeğe bakar mısın erkeğe? Ve arkadaşlar bomba. Kanat kuyruk, arka tepe, bir adet bango daha. Bu da onun dişisi. Evet arkadaşlar, kümesimizin yeni üyeleri şu an ait oldukları yerdeler. Bu bangolarda Serkan kardeşimize sürpriz oldu. Onlar da yanlışlıkla bana geldiler. Yani bildiğiniz kaçak yakalamış oldum burada arkadaşlar. Bak ben gene ışığı açmayı unuttum. Hemen ışığı açıp geliyorum. Evet, ışığımızı açtık. Beyaz Konya bangosu guldur guldur ötmeye devam ediyor. Şuradan fırlarsınız diye de aklım çıkıyor, ayrı konu. Evet Serkan kardeşim, Allah hanene Halil İbrahim bereketi versin. Kesene bereket. Allah gönlüne göre versin. Hediyeler için çok çok teşekkür ederiz. Ama bir aklımı oynatmayın. Hadi canım benim ya. Bir içeride durun. Evet. Bunlar acıkmışlar. Ben bunlara yem de vereyim. Dur. Bir saniye bakalım ne kadar acıkmışlar. Hemen test edelim. Şöyle bir yemlik bırakalım bakalım. Uzundan. Evet. Afiyet olsun. Yeni yeriniz hayırlı olsun. Evet. Bayağı acıkmışlar. Hemen yiyin. Hemen yiyin. Halsizliğiniz gitsin. Evet. Evet arkadaşlar. Bugünkü maceramız da böylelikle son buluyor. Dün havadan kaçak yakaladık. Bugün de Serkan kardeşimizin kesesine bereket. Onun sayesinde kümesimiz 6 tane kuştan doldu. Bu arada Bursalar muhtemelen ikisi de erkek. Bu bayağı bir ötmeye başladı. Gene gözetim altında tutuyorum bunları. Çatıdan indirdim. Bir ara çatıya çıkar dedim köye gidiyorum diye. O videoyu henüz paylaşmadım.
Onu da bir ara paylaşacağım. Kırmızılar yukarıda. Bunlar burada. Ondan sonra hazır göstermişken 4 gün sonra geri gelen Mardin'imi de buraya bıraktım. Bayağı bir halsizlenmişti. Bu dolapçım da rahatsız az bir şey. Ateşi vardı. Onu da buraya aldım. Burada da bir dolapçım var. Çatı yüzü henüz görmedi. Onun erkeği de şurada arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Onun erkeği de burada. Onlar da çatı yüzü görmediler. Ama yumurtlamışlar burada. Yumurtasını yapmışlar. İnşallah bunlardan da yavrusunu alacağız. Bu arada Mardin'i tekrar indirdim. Onlar da burada. Bir takım Mardin'imizde. Balkonda kuş sayım da şimdilik bu kadar arkadaşlar. Neyse gene gevezeliğim tuttu. Çok konuştum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Beğeni yapmayı, yorum yapmayı ihmal etmeyin arkadaşlar. Bu videoya denk gelen, abone olmayan kardeşlerimden, abilerimden de rica ediyorum. Beğeni yaparsanız, abone olursanız, yorumlara da arada katılırsanız çok sevinirim. Hep beraber bir aile olacağız. Bu da bir bizim güzelliğimizi ve kardeşimizin güzelliğini gösterir. Biz zaten bir aileyiz. Aileden hissediyor kendisini. Ahmet Yurtseven kardeşim olsun. Serkan'la İrlanda Günlüğü, Özgür Tosun, Erkan Sezen, yani ismi Kemal Tahiroğlu, daha ismini sayamadığım bir sürü abonemiz. Halil İbrahim abimiz mesela. Yani biz bir artık iç içeyiz, bir aileyiz. Bu ailenin içerisinde sizler de olmak isterseniz buyurun. Çok basit. Abone oluyorsunuz, takip ediyorsunuz, yorumlara katılıyorsunuz. Sohbetimiz, muhabbetimiz, dostluğumuz bu şekilde pekişiyor arkadaşlar. Umarım bu çağrıya da duyarlı olursunuz. Abone sayımızda da bir artış olur inşallah. Hadi Allah'a emanet olun arkadaşlar.